Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizlerle birlikte ister kahvaltıya, ister çay saatine, isterseniz de okuldan gelen çocuğunuza hazırlayabileceğiniz on dakikada masaya gelen çok pratik bir kaşık dökmesi tarifi paylaşıyorum. Öncelikle iki yumurta ve biraz tuzu güzelce çırpıyoruz. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup bu videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı da lütfen unutmayın. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Bir buçuk su bardağı da süt ilave ediyoruz. Bu arada sütüm oda sıcaklığında, dolaptan çıkarıp kullanmadım. Hamur işlerinde kabarma elde etmek istiyorsanız tüm malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin lütfen. Ve üzerine iki buçuk su bardağı da un ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozunu da ekliyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde etmem gerekiyor. Bu kıvamı siz ister kaşık yardımıyla ya da bir çırpma teliyle yakalayabilirsiniz. Kaşıkla çırparsanız birazcık daha uzun sürüyor açıkçası. Ben daha sonra çırpma teliyle şöyle bir karıştırmayı uygun gördüm. İçerisindeki topakların tamamen yok olmasını istiyorum. Bakın kıvamı da bu şekilde. Hazırladığımız hamur kek harcı kıvamında oluyor. Bu arada kaşık dökmesinin içerisine maydanoz koyabilirsiniz, dereotu koyabilirsiniz, taze soğan ekleyebilirsiniz. Denememi istediğiniz tarifleri lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın. Beni izlediğiniz ülkeyi ya da şehri yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi üzerine bir bardak da peynir ilave ediyorum. Benim kullandığım peynir yarım su bardağı lor peyniri, bir su bardağı ezine beyaz peynir karışımı. Ama siz dilerseniz evinizde diyelim ki beyaz peynir yok, tamamen lor peyniriyle de hazırlayabilirsiniz.
Tavayı ısıttım ve üzerine biraz da yağ sıktım ben. Tamamen yağsız tavada da pişirebilirsiniz. Açıkçası ben yağda kızartmayı sevmiyorum kaşık dökmesini. Daha böyle pankekvari bir havada olsun istiyorum. Zaten hamurun içinde yağ var. Ekstra tavaya da yağ koymayı istemedim. Belki lezzetini arttırabilir ama çok fazla da yağ yemenin sağlığımız açısından pek faydalı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Böyle birer kaşık olacak şekilde tavaya kaşık dökmelerini aldım. Ocağın altı orta ayarda. Benim kızım kaşık dökmelerinin içinde maydanoz ya da yeşillik sevmiyor. O yüzden ben sadece peynirli hazırladım. Bu arada kaşık dökmesinin içini çeşitlendirebilirsiniz. Sucuk koyabilirsiniz, küçük küçük doğranmış mısır koyabilirsiniz, doğranmış kırmızı biber koyabilirsiniz, yeşil biber koyabilirsiniz, zeytin koyabilirsiniz. Gerçekten çok yakışacaktır. Kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz ama ben kaşar peyniri eklemeyi pek tercih etmedim. Çünkü kaşar eriyip dışarı taşabilir. Hoş bir görüntü oluşturmaz diye düşündüm. O yüzden kaşar peyniri eklememeyi tercih ettim. Hafif böyle üzerleri kuruyunca kaşık dökmelerini ters çeviriyorum. Diğer yüzlerinin de kızarmasını sağlayacağım. Bakın şöyle diğer yüzlerini de gösteriyorum. Ve hemen servis tabağına alıyorum. Evet, kaşık dökmelerimiz hazır. Hemen şöyle size içini de göstermek istiyorum. Gerçekten puf puf, yumuşacık. Umarım siz de bu tarifi denersiniz. Eğer denerseniz benimle paylaşmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.